Bak Mehdi diyor o devrin Müslümanlarına. Yazık size diyor. Ne kadar kan döktünüz, ne kadar çok kan döktünüz diyor. Biat etmeye geliyorlar. Söylediği söz bu. Yazık size diyor. Yani terörü durdurun diyor. Ne kadar çok kan döktünüz. Kan dökmeyi durdurun diyor. Ve mesela alışmışlar onlar, diyorlar ki eğer diyorlar başımıza geçmezsen, bizim biatımızı kabul etmezsen senin kafanı keseriz diyorlar. Şimdi alışmış kafa kesmeye, Mehdi'ye diyor senin de kafanı keseriz diyorlar. Başımıza geçip bize imam olman gerekiyor diyorlar. Herhalde Mehdi bunları o yönde azarlıyor benim kanaatim. Sonra da diyorlar ki yani bu etkili olmayınca, çünkü iki hadis var. İkincisi de diyor ki bak bütün Müslümanların oluk oluk kanları akıyor. O zaman diyor hepsinin kanı senin boynuna olsun diyorlar. Çünkü durduracak adamsın diyorlar. Eğer bu görevi kabul etmezsen onların kanı senin boynuna olsun diyor. Bu sözün üstüne diyor biatı kabul eder diyor Mehdi. Hiç siz böyle bir şey gördünüz mü ya, kafanı keseriz. Yoksa işte böyle olur, şöyle olur. Bize başkan olacaksın. Biz sana biat edeceğiz. Halife olacaksın. Eğer kabul etmezsen başını keseriz. Ben ilk defa duyuyorum. Yani bak o devrin ne kadar acayip olduğunu göstertiyor. Ama onu mantıklı görüyor Mehdi. Bunu da itibar etmiyor sözde. Kafanı keseriz deyince, ama bütün Müslümanların kanı, akan kanı boynuna olsun deyince onu haklı görüyor. O zaman kabul ediyor. Mesela bak Peygamberimiz Mehdi devrinde Betlehem yıldızının görüleceğini söylüyor. Yeni görüldü Betlehem yıldızı. iki bin yılda bir oluyor. Bir İsa'nın doğumunda oldu. Bir de Mehdi'nin çıkışında. Peygamberimiz Mehdi'nin çıkışı alameti diyor. Üç kuyruklu yıldız var Mehdi'yi müjdeleyen. Sonuncusu Betlehem. O da oldu. Çok büyük bir mucize bu. Mekke'de diyor binalar uzun gökdelenler yapılacak diyor Peygamberimiz. Bak ısrarlı yayın sonucunda mecbur oldu gelmeye. Ya fenalık geçirinceye kadar yemek yeme mecburiyetinde değilsin.
Bak, binaların boyu diyor gökdelenler şeklinde dağlara ulaşır diyor. Ahir zamanda Mehdi devrinde Peygamberimiz söylüyor Mekke'de. Dağlar diyor tünellerle adeta delik deşik olur diyor. Tünellerden diyor ırmak gibi akar diyor. Irmak gibi akar. Arabalar bakıyoruz hakikaten uzaktan baktığında ırmak akışı gibi değil mi? Irmak gibi akar diyor. Ve diyor saatin gölgesi müminlerin üstüne düşer diyor. Koskoca bir saat kulesi yapıldı. Adı saat zaten onun. Yani bak adı saat. Görüyorsunuz gölgesi müminlerin üstüne düşmüş. Dağlardan daha yüksek gökdelenler. Aynısıyla olmuş. Aynı şekilde tüneller açılmış. Bir de o kadar çok ki hem yerin altında hem yerin üst, yere yakın. Bu da büyük bir mucize. Bu da Mehdi devrinde olacak diyor Peygamberimiz. Cübbeliden çıt yok. Hocalardan çıt yok. Mehdi zıtlarından çıt yok. Evet. Mehdi diyor, geceleri diyor, yatsıda diyor, müminlere hitap eder. Yatsı vaktinde. Yatsıda millet uyur. Değil mi? Ama Mehdi diyor, yatsıda hitap eder. Ve insanlar onu diyor, elinde görür diyor, elinde. Mehdi'yi elinde görürler diyor. Avuçlarına bakarlar, orada görürler diyor. İnsanlar zannediyor ki normal avucunun derisine bakınca görüyor. Halbuki telefonlar. Kastedilen bu. Herkes, çünkü oturduğu yerde diyor seyreder diyor. Ayağını uzatmış haldeyken diyor seyreder demiyor. Mehdi, Mehdi'yi dinler diyor. Ve yüzünü görür diyor. Bak ayağını uzatmış haldeyken. Mehdi'nin yanında ayak uzatılır mı? Ki çok eski bu hadise. bin iki yüz yıllık. Bak, ayağını uzatmış dinlenirken Mehdi'nin yüzünü görür diyor. Sesini duyar diyor. Avucuna bakar, avucunda da görür diyor. Geceleri diyor, yatsıda hitap eder diyor.
Dizinin üstünde görür diyor. Dizüstü bilgisayarlarına işaret ediyor.
Tabii dizinin üstünde de görür diyor. Ya bu kadar açık.